Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Epic Games hesabıma giremiyorum. Nasıl giriş yapabilirim? Ee, bu sorulara hemen yanıt verelim siz değerli takipçilerimizle birlikte. Ee, Epic Games'te hesabınıza giremiyorsanız bir şifre sıfırla-, e, sıfırlaması yapmanız gerekebilir. Şifre sıfırlaması yapın. Elektronik posta adresinizi kullanıp Epic Games hesabınızın şifre sıfırlanmasını sağlayın. Eğer e, bu hatayı sık alıyorsanız, yani hesabınıza giriş yaparken sık sık giremiyorsunuz, şifre sıfırlaması yaptıktan sonra Bize Ulaş bölümü yer alıyor. Epic Games'in resmi internet sitesinde Bize Ulaşın bölümü yer alıyor. Bu Bize Ulaşın bölümünden Epic Games yetkilileriyle iletişime geçebilir. İletişime geçtikten sonra onlardan hesabınızla ilgili sık sık problem yaşadığınızı ve yardım talep ettiğinizi belirtin. Dediğimiz gibi uygulamayı e, silip yeniden yükleyebilirsiniz. E, şifreyi değiştirebilirsiniz. Onun dışında Epic Games'in yetkilileriyle iletişime geçebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.